Depremde mal varlığı zarar görenler için önemli uyarılar. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen büyük deprem sonrası, mal varlığı zarar gören vatandaşların dikkat etmesi gereken hukuki konular hakkında Fer Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nun kurucu avukatı Talat Fer önemli açıklamalarda bulundu.
Çok büyük de maalesef altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde asrın felaketi olarak nitelendirilen çok büyük bir deprem meydana geldi.
Talat Fer deprem sonrası yaşanan hukuki sorunların, müteahhitlerin uygulamaları ve devlet yardımları ile ilgili dikkat edilmesi gereken pek çok husus olduğunu belirterek, örnekler üzerinden süreci anlattı.
Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, burada dikkate değer husus, örneğin depremde, altı Şubat depreminde bir binanın yıkıldığını düşünelim ve bu binanın içerisinde on tane, yani on farklı kat maliki olduğunu düşünelim. Daha sonrasında e, tabii hükümet kanalıyla bir takım yardımlar meydana geliyor. Bunlara sizler de bilgi sahibisiniz. Bu yardımlarda herhangi bir sıkıntı yok, problem yok. Tabii ki aksamalar, evraksal konuda, prosedür işlemlerde tabii ki aksamalar meydana geliyor ama asıl hukuksuzluk çok daha farklı yerde meydana gelmektedir. Asıl dikkate değer husus burada müteahhitler aracılığıyla gerçekleşmektedir. Maalesef depremden nasibini alamayan müteahhitlerimiz, tabii ki hepsini kastetmiyoruz burada. Çok daha e, kurumsal, çok daha işini seven, çok farklı müteahhitlerimiz de var. Memlekete mal olan gerçekten kaliteli müteahhitlerimiz de var. Sözümüz asla onlara değil. Fakat aralarında kolay para kazanmayı kendine e, meslek haline getiren bir takım kişilerden bahsetmek isterim. Şimdi on farklı kat maliki bir kurul toplantısı yapıyor ve biz bu binamızı tekrardan inşa etmek istiyoruz diyorlar. Ee, bir inşaat mühendisine, dolayısıyla bir müteahhite başvurma zorunluluğu doğuyor. Nitekim tekrardan projenin çizilmesi ve belediyeden izin aşamaları ortaya çıkıyor. Şimdi öncelikle hükümet kanalı belediyeden ruhsat alındıktan sonra, bu projeler çizilip belediyeden ruhsat alındıktan sonra e, belirli aşamalarda belirli ödenekler çıkartıyor. Yani temsilen konuşuyorum. İşte inşaatın temel aşamasına gelindiği zaman belli bir meblağ ödeneği müteahhitin hesabına yatırıyor. Su basmanından sonra belli bir meblağ ödeneği müteahhitin hesabına yatırıyor. Birinci kattan sonra yine belli bir meblağ yatırıyor gibi gibi. İnşaat son katına geldiği zaman en sonki kısmı yatırıyor. Bunu belli yüzdeliklere bağlıyor. Fakat müteahhitlerimiz ee, kat maliklerinden bu ödenekler, ödeneklerin dışında kat maliklerinden arsa paylarını da ipotek vermelerini istiyor. İşte burada asıl hukuksuz, mesnetsiz durumlar meydana geliyor. Yasa dışı olan durum şu: zaten müteahhit orada kat maliklerinden ya belli meblağlar topluyor bu yerinde dönüşümle ilgili. Ayrıyeten hükümet kanalından ödeneğini alıyor. Ayrıyeten Taşınmazın, yani oradaki arsa payı, sonuçta ortada bir taşınmaz kalmadı. Kat malikinin orada bir e, arsa payı söz konusu. Arsa payını da kendi lehine, lehine ipotek ettiriyor. Bunu yapmamaları lazım. Yani burada bir hukuk dışı durum söz konusu. Tabii ki burada dikkate değer husus, kat maliklerinin kat karşılığı inşaat sözleşmesi, yerinde dönüşüm sözleşmeleri veyahut buna benzer tüm sözleşmeleri işinde uzman bir avukattan yardım alarak düzenlemiş olmaları gerekiyor. Yani bir avukatın yardımıyla kat karşı inşaat sözleşmesinin maddelerinin hangi yardımların hangi aşamada gelebileceğinin, daha sonrasında ipoteklerin haksız ve hukuksuz olduğunun bahsedilmesi gerekiyor. Çünkü burada haksız kazançlar meydana gelebiliyor. Ve nitekim tabii ki burada kat maliklerine de, yani orada hak sahiplerine de hak vermemiz gerekiyor. Onları da anlayabiliyoruz. Nitekim bu kişilerin yüzde doksanı şu an, şu anda konteyner kentte kalıyor ve konteynerde yaşam sürebilmek çok zor. Müteahhite öyle güveniyorlar ki, inşaat mühendisine öyle güveniyorlar ki, e, tamam diyor, yeter ki benim dairem eski konumuna gelsin, ben ne gerekiyorsa imzayı da atarım, noterden de bunu tasdik ederim. Burada yanlış. Daha sonrasından telafisi imkansız sonuçlar meydana geliyor. Bir diğer hususta yine dikkate değer husus, kat maliklerinin e, müteahhitlerle gerçekleştirmiş oldukları o sözleşmelerde her bir maddeyi ayrı ayrı kontrol etmeleri gerektiği. Burası da çok çok önemli. Bu hususlara dikkat ederlerse çok daha e, farklı durumlar meydana gelebilir.
Taşınmazları yıkılan vatandaşlarımızın e, zaten devlet kanalıyla kredi ve hibe desteği e, adı altında bir yerinde dönüşüm projesi var. Aynı zamanda hak sahipliği ile ilgili de bir TOKİ projeleri mevcut. E, zaten şu anda baktığımızda TOKİ'lerde şehirlerimizde on bir ilde hızlı bir şekilde yapılmaya başlandı ve bitenler de teslim ediliyor. Ancak e, burada şöyle bir husus ortaya çıkıyor. Vatandaşların aklında e, ister istemez bu sorular meydana geliyor. TOKİ e, aldıkları zaman yerinde dönüşümde herhangi bir şekilde destek alamadıklarından dolayı birazcık mağdur e, duruma gel-, e, geldiler. E, öncelikle hak sahipliği için iki yol veriyor devlet e, politikasına baktığımızda bizlere. E, hak sahipliğinde TOKİ olarak e, kabul edersek yerinde dönüşüme herhangi bir şekilde girme şansımız olmuyor. Yerinde dönüşümde de zaten kredi ve hibe desteği var biliyorsunuz. E, kredi ve hibe desteği veriliyor. Aynı zamanda bir müteahhitle anlaşılıyor. Müteahhitin de e, eşliğinde ekstra, hatta insanlardan fazlasıyla yüksek miktarlar, meblağlar talep edilerek vatandaşların e, mağduriyetini kullanarak sebepsiz zenginleşme e, çabasından başka bir durum değildir. E, aynı zamanda zaten müteahhitlerin ekstradan belirli meblağlar talep etmeleri bir suç teşkil etmektedir. İnsanların bunlara dikkat ederek hareket etmesini öneririz ve aynı zamanda yapılan tüm bu işlemlerde uzman bir e, avukattan vesaire alanında uzman bilirkişilerden destek almaları gerektiğini düşünüyoruz.